Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videoda sizlere Türkiye'de yaşanan ekonomik krizden dolayı insanların, yani Türkiye'nin aslında evli kişiler en çok istediği şey şudur: Çocuk sahibi olmaktır. Açık ve gerçek bu. Biliyorsunuz birçok insan tüp bebek yöntemine gidiyor. Çocuk sahibi olmak için birçok şey yapıyor. Ama maalesef şöyle sıkıntılar var Türkiye'de. Ekonomik durumlardan dolayı insanlar çocuk sahibi olmak istemiyor. Yani sağlığı yerinde, çocuk istiyor ama ekonomik sorunlardan dolayı çocuk sahibi olamıyor. Yani bugün Türkiye'de ekonomik kriz o kadar derinleşti ki insanlar bir çocuk bile dünyaya getiremiyorlar. Yani bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük sorunlarından biri çocuk getirebilecek bir ortam yaratamadı ekonomik kriz yüzünden. Yani şu anda maalesef insanlar çocuk getirebilecek bir ortam bulamıyor. Bu çok büyük sıkıntıdır. Yani düşünsenize siz resmen devletin bekası, yani ülkenin bekası sıkıntı gibi görünüyor yani. Çünkü niye? İnsanlar ekonomik krizden dolayı çocuk getirmek istemiyor dünyaya. Ya bu nedir? Bir ülkenin ve bir toprakların, bir vatanın devam etmesi için nüfusun artması ve bir nüfus olması gerekiyor. Ama bizim maalesef ki ekonomik sıkıntıdan dolayı insanlarımız artık çocuk yapmak istemiyor. Yani evli insanlar artık cidden çocuk yapmak istemiyor. Bu konu çok büyük sıkıntıya giriyor. Çünkü çocuk mamalarında, bezlerinde vergiler de var. Bunun da sebepleri var. Yani bunların düzeltilmesi gerekiyor. Bu aslında bir beka sorunudur. Çünkü çocuk olmaması, çocuk sayısının az olması ya da yapılmak istememesi cidden bir beka sorunu olarak gözüküyor. Evet, bunun düzeltilmesi gerekiyor. Evet, bu videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.